Merhabalar arkadaşlar. Size Catizen ile ilgili kısa bir bilgi söylemek istiyorum. Bu da benim hoşuma gitti. Bunu sizlerle de bir paylaşmak istedim. Belki bilenleriniz var, bilmeyenleriniz var. Şimdi 7-24 saat telefonun başında beklemediğim için kedi birleşimi yapamıyordum. Kedi birleşimi yapamıyordum ve kedi yuvaları doluyordu. Ben de küçük mevlada olsa bile bir yatırım yaptım ton üzerinden. Auto aktif bot satın aldım. Telefonum zaten 7-24 saat açıktı. Güzel yanı ise aktif ettiğim bot otomatik olarak kedi birleşimi yapıp level yükseltiyordu. Bu da benim hoşuma gitti ve level atlamam kolaylaştı. Zaten günlük maksimum en fazla 4 level atlayabilirsiniz. O da nasıl atlayabilirsiniz? Mesela aktif botunuz olmadığı zaman 7-24 saat telefonun başında olmanız lazım ya da bilgisayarın başında olmanız lazım. Ama aktif botunuz olduğu zaman telefonu bilgisayara açık bıraktığınız zaman da kedi yuvaları dolmuyor yani. Hemen aldığınız aktif botunuz tüm kedileri birleştirip otomatik olarak level atlıyor. Yani ben küçük meblağda bir yatırım yaptım, hoşuma gitti. Yani bilenleriniz elbet vardır, bilmeyenleriniz de elbet vardır. Yani hoşuma gitti. Yapabilirsiniz yani, eğer bir güzel bir kazanç olmasını ümit ediyorum. Bol şanslar, bol kazançlar.